Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Belki de YKS 2021'i zorlaştıran önemli bir soruydu. Alman çeşmesi çok karıştırılmıştı. Ama YKS 2024'te çıkarsa karıştırmayacağız. Öncelikle TDK ne diyor arkadaşlar? Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Antep fıstığı. Fıstık nereye aittir? Antep'e aittir. Antep'i büyük yazacaksın diyor. Fıstığı küçük yazacaksın. Çünkü fıstık orada artık genelleşmiştir. Amerikan armudu sınavda karşımıza çıktı. Ne diyeceğiz efendim? Amerikan armudu avokado demektir. Amerikan, Amerika'ya ait olduğu için büyük yazdık. Armudu küçük yazdık. Ama burada değişik bir durum var bakın. Amerikan İngilizcesi. Hocam neden İngilizce büyük? İngilizce zaten bir dildir. Bu açıdan ikisi de büyük oldu. Sakın karıştırmayın. Amerikan İngilizcesindeki bu ayrıntıyı kaçırmayın. Alman papatyası dedik. Efendim Alman'a büyük yazdık, papatya'ya küçük yazdık. Çünkü Alman millet ismi oldu. Burada Arap sabunla bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. İkisi de küçük harfle başlar. Neden arkadaşlar? Çünkü burada Arap kelimesi artık bir milleti temsil etmekten çıkmıştır. Artık o potasla yapılan sıvı veya cıvık kıvamlı esmer rengini bize anlatır. Aslında bir milleti anlatmaz arkadaşlar. Bu istisna bir kelimedir. Buna dikkat edin. Maraş dondurması, dondurma nereye aittir? Çok da güzeldir. Maraş'a aittir. Dondurmayı küçük yazacağız. Devamı gelecek arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah beraber başaracağız.